Hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte kripto paralarda yaşanan son gelişmeleri inceliyor olacağız. Piyasa bugün özellikle oldukça hareketli. Son birkaç gündür aslında tüm analizlerde, önceki videolarda gerçekleştirmiş olduğumuz analizlerdeki hedef bölgelerine erişmiş oldu piyasa. Gelin birlikte bakalım. Onun dışında altcoin'lerle ilgili de görüşlerimi belirtiyor olacağım. Birazcık yoğun bir gündem var. Onlara da tek tek değineceğiz. Hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Şimdi ilk olarak geçmiş videodan ve nerede kaldığımızı, en son ne söylediğimizi konuşarak başlayalım. Biliyorsunuz kritik bir alan içerisindeydik. 67.000 ile 69 arasındaki bu bölgeye sıkışmış epey süredir ilerliyorduk. Bu bölgede 69.000'in üstüne günlük kapanışta şuradaki direnç alanını, yani önceki tepe bölgelerindeki direnç alanlarını 71.700 ile 73.700 arasındaki bölgeye bir hareket beklediğimi söylemiştim sizlere Bitcoin'den. Nitekim bu gerçekleşmiş oldu arkadaşlar. Burada üzerinde kapanış yapınca 69.000'in birkaç gün durgun geçirdik. Evet, fakat sonrasında piyasa hemen tekrardan yukarı yönlü hareketlendi. Şu anda aslında analizin büyük bölümü gerçekleşti. Yani yukarıda direnç bölgesine kadar ilerledik ve orayı test ettik. Şimdi buradan reddedip yemediğimize göre piyasa daha da farklı bir yapıya bürünecek arkadaşlar. Altcoin'lere olan yansımasından ve görüşlerimden bahsedeceğim ama öncesinde tekrardan bir düşüş senaryosu, yani buradan direnç yememiz halinde tekrardan iniş konumu, destek konumu 69.000 bölgesi olacaktır. Nasıl ki çıkarken bizim için bayağı sancılı bir süreç yaşattıysa düşerken de orası destek olacaktır bizlere. Unutmayın, orası sadece bugün, yarın, son birkaç günün değil, 2021'deki tepe bölgesinin asıl önemli destek ve direnç bölgesi, çok kritik bir bölge. Tabii Bitcoin'de daha güzel senaryolar konuşabilmemiz için, Bitcoin'de daha büyük yukarı yönlü yolculuklar konuşabilmemiz için arkadaşlar bu direnç hattını geride bırakmamız gerekiyor. Yani fiyatın 73.700'ün üstünde bir kapanış yapması gerekiyor. Çok bir şey kalmadı oraya. Eğer piyasa hareketlenirse buradan şöyle baktığımız zaman %4'lük falan bir hareket anlamına geliyor bu. Eski tepe bölgesini kırmış olacak. Buradaki trendin çok güzel çalıştığını da göstermiş olacak. Onun dışında da buradaki sık sık red yediği, bakın Mart ayında tepe geldiğinde zaten buradan döndük. İkinci çıkışımız yine Mart ayının sonlarına doğru. Bu bölgelerden red yedik. Sonrasındaysa 6-8 Nisan arasında yine red yedik. 10 Nisan'da yine red yemişiz. 20 Mayıs'ta da red yedik ve şu anda tekrardan o bölgeyi kırmaya çalışıyor Bitcoin. Bu bölge son derece önemli arkadaşlar. Buranın üstüne çıkarsa fiyat, o zaman başka şeyler konuşuyor oluruz. Bitcoin'de de altcoin'lerde de yukarı yönlü çok hızlı ilerleyen bir piyasayla karşı karşıya kalırız.
Bu analizimizin ana bölgesi, ana gövdesini oluşturuyor Bitcoin'deki. Şimdi hacimler evet düşük ama yaz aylarına göre bence normal. O yüzden hacimleri bir süreliğine konuşmayı kenara bırakabiliriz. Çünkü yaz aylarında genellikle bu bölgelerde oluyor hacimler. Ekstra bir haber yoksa, ekstra bir hareketlilik işte konuşacağız. Yarın işsizlik verileri, istihdam raporları açıklanacak Amerika'da. Bugünlerde belki biraz hacimler artar. Enflasyonun açıklandığı günlerde artar, Fed'in toplandığı günlerde artar. Kalan günlerde ise düşük hacim izlemeye devam ederiz biz Bitcoin'den. Korku açgözlülük endeksine baktığın zaman yavaştan yukarı yönlü kaymaya başlamış. Bitcoin'de o ani hareket tepkisi gelince tabii tekrardan burada ibre sağ tarafa doğru kaymaya başladı. Biraz daha ilerlemesi, biraz daha yola ihtiyacı var. O işte biraz daha dediğim kısımda arkadaşlar az önce konuştuğumuz 73.000 üstüne gelecek, kapanışla birlikte gelecek. Bunun dışında işsizlik verisi dedik. Hemen onu konuşalım dilerseniz. Şurada bir de grafiğimizi Amerika piyasalarında açalım bir kenara. Orada da konuşacak bayağı bir şey birikti. Dilerseniz oraya da şimdi dokunacağım. Önce işsizlik oranlarını konuşalım. Yarın arkadaşlar Türkiye saatiyle öğleden sonra 3.30'da işsizlik ve istihdam raporları açıklanacak. Ne kadar kesimin Amerika'da işsiz olduğu yıllık bazda, aynı zamanda da istihdam raporları, yani kaç kişinin yeni işe alındığı ile ilgili raporlar açıklanacak 3.30'da. Şu anda 3.9 beklenti oluşuyor. Bilmeyen arkadaşlar ve yeni gelen arkadaşlar için kısaca özet geçeyim. İşsizlik oranının yükselmesi arkadaşlar daha fazla sayıda insan aslında paraya erişimini kaybedeceği için enflasyonu negatif etkiliyor. Yani enflasyonun düşmesine sebep oluyor. Aralardaki korelasyon bu. İşsizlikle enflasyon ters orantılı iki şey. Fed'in faizi düşürmek için en büyük amacı neydi? Enflasyonu 2 puana çekmek. Enflasyon 2 puana çekilirse hedeflerine ulaşmış olacaklar ve faizleri yavaş yavaş sıfıra gelecek şekilde düşürecekler. Şu anda enflasyonun artmaması için aslında bu oranların yükselmesi bir yandan piyasa için pozitif. Tekrar kısaca özet geçiyorum. İşsizlik oranının beklentiden yüksek açıklanması piyasaları pozitif etkiliyor arkadaşlar. Beklentiden düşük açıklanması ise piyasaları negatif etkiliyor. Bunu kenara koyalım. Yarın 3.30'da piyasada bir hareketlilik olması şaşırtmasın sizleri. Bunun dışında şu an Amerika piyasaları yeni bir tepe yaptı. Nasdaq yeni bir tepe yaptı arkadaşlar. Teknoloji ağırlıklı olan endeks. Burada görmüş olduğunuz gibi 18.900 bölgesindeki önceki tepeyi kırdı. Özellikle burada Nvidia'nın ilerletmesi aslında bakarsınız olayı ayrı bir boyut katıyor. Nvidia'yı görüyorsunuz arkadaşlar. Durdurak bilmeden o Bitcoin'in 69 bine çıktığı o tepeyi düşünün ya da ilk çıkışı hani 20 bin kırarak sonrasında 65 bine yürüdüğü ilk çıkışı düşünün. O tarz bir durumla karşı karşıyayız. Yani burada baktığınız zaman 2023 yılının başında arkadaşlar Nvidia hisse senedi 190 dolarmış. Şu anda 1190 dolar. Yani burada çok ciddi 6 kata yakın bir artış söz konusu ki hisse senedi piyasaları için bu oranlar oldukça önemli. Çünkü çoğu şirket oturmuş oluyor. Bu denli para girişi sık sık görülmüyor. Yani şu an buradaki aslında en büyük olay arkadaşlar, Nvidia tarafı düşmeye başlarsa piyasa bir süreliğine boğucu düşüş tablosuna girebilir. Neden? Bunun dinamiklerini geçtiğimiz videoların birinde açıklamıştım sizlere. Şu anda Amerika'nın Nasdaq diye bahsettiğimiz o endeksin arkadaşlar bu kadar güzel bir yükseliş yapması, yani şöyle geçmişten bakın. Zaten Bitcoin'in de hatırlarsanız ocağa denk geliyordu. Hatta daha da gerisi var. Buradaki yükselişe bakın, 2023'ün başlangıcından itibaren gelen tüm yükseliş dalgasını birkaç tane şirket sırtlıyor arkadaşlar. Nasıl ki biz bunu nerede görüyoruz? Bitcoin yükseliyor. Evet. Ama altcoin'lerde yeni altcoin'ler, yapay zeka altcoin'leri veya birkaç meme projesi dışında çoğu hareketsiz ya. Aynısı Nasdaq yani Amerika'daki hisse senetlerinde de mevcut arkadaşlar. Orada da yapay zeka çip üreticileri Nvidia gibi, Intel gibi, AMD gibi şirketler hariç çoğu şirkette durağanlık var. Tesla da son zamanlarda yeniden hareketlendi ama çoğunda bir durağanlık durumu söz konusu. Bu sebeple de orada gelecek bir trend dönüşümü, orada gelecek bir tepe taklak düşüş tüm piyasaları da negatif etkileyecektir diye düşünüyorum ben. Piyasa özellikle Nasdaq biraz yükselişe doymuş gibi arkadaşlar. Tabii yarınki veri önemli. Yarın pozitif bir veri geldiği takdirde bir mum daha atar fakat yavaş yavaş geriye dönecekmiş gibi duruyor Nasdaq. Çünkü RSI tepeleri vermiş. Özellikle Nasdaq endeksinde 80'li seviyeler, 85'li RSI'deki seviyeler direkt düşüşü getiriyor. Yani düzeltmeyi getiriyor beraberinde. Umalım da Nasdaq düzeltmeye girmeden önce Bitcoin'de 73 üstüne kapatalım. Öbür türlü hani düşerken yine bu bant içerisinde kalırsak, yani şöyle bir yapı hemen çizeyim sizlere. Şöyle bir yapıyla karşı karşıya olursak arkadaşlar, örneğin kırdıktan sonra burayı eğer bir geri çekilme Nasdaq'ta oluyorsa tekrar bu bandın içerisine geri dönerek bir hareket sergilersek çok boğa hareketi olacak. Yani bullish bir hareket olacak. Bu sebeple önümüzdeki günler yine yakından takip ediyor olacağım buradaki durumları. Amerika'yı konuştuk, geçelim altcoin durumuna. Şimdi dominans endeksine bakalım öncelikle. Dominans endeksi bir süredir en azından aşağı bölgede yataylık durumunda arkadaşlar. Bir aşağı iniyor, bir tekrar yukarı çıkıyor. 54 bölgesine kadar çıkıyor. 55'e kadar çıkmaması pozitif bir sinyal. Bunun en büyük sebebi tabii ki Ethereum'daki ETF olayı arkadaşlar. Bu arada Ethereum'da hala bir kırılım gelmedi. Biliyorsunuz Ethereum'da 4000 doların üstüne bir kapanışın altcoin'leri çok güzel harekete geçireceğinden ve bir altcoin, potansiyel bir altcoin rallisi oluşturacağından bahsetmiştim sizlere. Hala beklemeye devam ediyorum. Eğer böyle bir kırılım görürsek o zaman altcoin'ler hem kısa vadede hem orta vadede yukarı yönlü hareketlenirler. O hani altcoin'lerle kastım burada yapay zekalar veya meme tokenlar değil arkadaşlar.
Ethereum'daki güzel bir kapanış ve güzel bir trend özellikle sizlerin şikayet ettiği bilmem nereden aldım hala bekliyorum hala doğru düzgün kar vermedi projeleri asıl yükselecek olan onlar Ethereum'un beraberinde. Burada 4000 dolar kritik bir nokta. Şu anda 3800'lerde alt bölge olarak da 3650'leri kırmamamız lazım aşağıya. Çünkü bu güzel bir flama, burada bayrak oluşuyor arkadaşlar. Flama değil de bayrak, takoz görünümü. Şöyle bir takozumuz oluşuyor. Buradaki takozun aslında aşağı değil de yukarı kırılması gerekiyor ki bir sonraki güzel hareket gelsin. Hem altcoin'lerde hem de Ethereum'da. Evet, şimdilik durumlar bu şekilde. Bunun dışında genel olarak şöyle bir altcoin'lere baktığımız zaman INJ güzel performans gösteriyor. En son sizlere paylaşmış olduğum sepette mevcuttu. Kısa vadede güzel bir trade fırsatı sunacağını söylemiştim. Hedef bölgem 31'di, 24'ten giriş paylaşmıştık. %28'lik aşağı yukarı bir marj hareketi yapıyordu. Şu anda büyük bir bölümü gelmiş gibi gözüküyor bunun. Onun dışında çoğu altcoin'de durumlar kötü. Mesela FED işlemi burada patlamış bende. Hani stop olmadı ama hala daha aslında aldığım fiyatta gezinmeye devam ediyor. Genel itibariyle şöyle bir baktığımız zaman altcoin'lere asıl Ethereum'daki o kapanışı bekliyorlar arkadaşlar. Şu an sessizce, adeta fırtına öncesi sessizlik derler ya, genellikle kötü şeyler için söylerler onu ama burada bir yukarı yönlü de bu gerçekleşebilir. Böyle bir dalga gelebilir. Biraz sessizleşmişler. Biraz piyasaya aslında güzel kırılımlar yapmasını bekliyorlar. Kilit nokta Ethereum olacak arkadaşlar. Dört gözle Ethereum'u takip ediyor olacağız. Durumlar bu şekildeydi. Onun dışında bir sorunuz, soru işaretiniz kafanızda varsa yorumlar kısmından bana iletmeyi unutmayın. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Yaz aylarında güzel güzel hazırlanalım. Kendimizi eğitebildiğimiz kadar eğitelim. Bol bol yeni içerik tüketelim. Eğitici anlamda kitaplar olabilir, videolar olabilir veya global kaynaklardan içerikler olabilir. Ben de elim geldiğince sizlerle bunları paylaşıyor olacağım. Şu durgun muhtemelen hani çok abartı bir hareket olmayacağını düşündüğüm yaz aylarında en azından kendimizi geliştirirsek sonbahar dönemindeki o aktif piyasaya ve sonrasında yılbaşındaki Ocak, Şubat, Mart'taki aktif piyasaya hazırlanmış oluruz. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.